Kriptoda sıfırdan ilk bin dolarını nasıl kazanabileceğini sana anlatsam, hem de kendi cebinden hiçbir şey ortaya koymadan. Hadi lan oradan dediğini duyar gibiyim ancak kriptoda her şey mümkün. Burada ihtiyacın olan ya bir bilgisayar ya da bir telefon. Kriptoda boğa piyasalarında milyonlarca dolarlık airdroplar düzenleniyor. Bu airdropların amaçları ise projeleri hem kendi topluluklarını ödüllendirmek hem de yeni insanları kendi topluluklarına katmak ve bu sayede sosyal medya hesaplarını ve topluluklarını genişletmek. İşte bu milyonlarca dolarlık airdrop'tan bizler de payımızı alacağız. İlk olarak yapman gereken YouTube'da, Telegram'da, Twitter'daki airdrop hesaplarını takip etmek ve yakın zamanda gerçekleşme ihtimali olan ya da yakın zamanda başlayacak olan airdrop kampanyaları keşfetmek. İkinci olarak ise telefonuna veya bilgisayarına kripto cüzdanlarını indirerek bu airdropların hepsine katılmak. Sonrasında ise bu airdrop'tan kazandığın paraları nasıl değerlendireceksin, onu da YouTube videomda uzun uzun sana anlattım. Bu sayede kriptoda ilk bin dolarını